Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili arkadaşlar. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah. E, kapının önünde öyle bir çekime başlamıştım hemen. E, açılış yapmadım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilik versin, güzellik versin arkadaşlar. E, biz e, arkadaşlar bugün e, arkadaşımızın haftası yarın, yani oğlunun nişanı var. Ee, onun için e, arkadaşımıza e, şey düzmeye geldik. Şeker, çikolata, gelin bohçalarını, e, bütün e, şeylerini, her şeylerini hazırladık arkadaşlar. Paket paket. Şimdi işlerimiz bitti. Arkadaşlar son dokuş-, dokunuşları yapıyorlar. E, şekerler, çikolatalar, işte kurabiyeler, onlar hazırlanıyor. E, öbürkü paketlenecekler hazırladı. Ben az sonra sizlere onları çekeceğim. Arkadaşım burada e, beşinci katta oturuyor herhalde. Balkonu çok güzel. Sizlere şöyle bir çekim yapayım dedim. Çok güzel balkonu. Her şeyleri var yani, böyle çiçekleri falan. Şöyle. Çok güzel, içeride bir taraftan tüm e, hazırlıklar devam ediyor arkadaşlar. Çok güzel arkadaşımın çiçekleri, lambaları, ışıkları çok güzel arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Bu balkonda her şey yetiştiriyor maşallah. E, marulları tohumlanmış neredeyse. Orada nanesi var. Şurada birkaç dil maydanozu var. Domatesleri var ama arkadaşımız, e, arkadaşlar inanır mısınız? Bu sene iki kardeş e, biraz üzüntüyle bir şeyler yapıyorlar. E, inşallah sonra anlatırım size. Hani bazen uzun yıllar heves edersiniz. Çocuğuma şunu yapsam bunu yapsam keşke evlense diye ya. Aynı arkadaşımız öyle oldu işte. Keşke oğlum evlense evlense derken. İnşallah yarın nişanı var ama işte bu korona davasında biraz bir e, sıkıntılı oldu bir şeyler. Rabbim inşallah tamamını erdirsin. En yakın zamanda düğünden nasip etsin. Çok güzel çiçekleri baksanıza, kıpkırmızı. Bayıldım zaten maşallah. Acayip güzel gözüküyor. Evet, böyle yerde de çiçekleri var tekrar. Bakın çilekleri var. Bakın burası da sebze yeri. Kocaman domatesi var. Şöyle yukarıda çiçeği var maşallah. Çok güzel. Salatalıkları. Diyor ki gitmeden yemiştik diyor. Domatesleri. Her şeyden biraz var arkadaşlar. Çünkü çok merak ediyorum maşallah her şeyleri böyle.
Geçenlerde söylemiştim size iki kız kardeş ikisi eltiler diye. İki kız kardeş ikisi eltiler arkadaşlar. Ee, bundan e, üç dört hafta önce, dört hafta oldum herhalde olmuştu. Ee, kız kardeşinin bir tane gelin almıştık. Biz oraya gelini eve getirmiştik. Anlatmıştım sizlere. Ee, kayınvalide yoktu Türkiye'de demiştim. Çünkü anneleri rahatsızlık geçirdi. Yoğun bakımdaydı haber aldıklarında. İki kız kardeş apar topar düşünmeden e, gittiler Türkiye'ye. Onun gittiği haftada öbür ablasının gelini biz eve getirdik. Her şey hazırdı. E, sağ olsun gelin zorluk çıkarmadı. Ben demiştim size geçenlerde de. E, yapmak isteyen istediği gibi yapabilir. E, o da eve geldi. Biz Kur'an'ı falan okuyup gelini eve aldık. E, o şekilde hallettik elhamdülillah. O da hala gelemedi. Ama öbür e, ikinci kız kardeşinin de oğlunun nişanı var yarın arkadaşlar. O da aynısı. Tabii ki annelere vefat etti. Allah rahmet eylesin. E, ben anlatmıştım sizlere. Çok yakın arkadaşlarım annesi öldü diye. Anneleri öldü diye. Elimden tutamıyorum arkadaşlar. Anneleri öldü diye anlatmıştım arkadaşlar sizlere. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Onun için e, arkadaşımız e, diyor ki insan diyor e, çocuklarını hani yıllardır yıllarca merak ediyor. Hani şunu yapalım böyle yapalım. E, keşke şöyle olsun diye diyor. Ama diyor e, şu anda bir yandan sevinçliyim ama bir yandan da içim buruk. Anneleri tabii ki vefat etti. Allah rahmet eylesin. Hem onun üzüntüsünü yaşıyor ama biz de geldik arkadaşlarla, arkadaşımıza yardım ettik, bir şeyler yaptık. Şimdi içeride ben girdiğimde sizlere çekeceğim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar.
Yok yok, sıkıntı yok, ben sana.
Biz, ben size yolda gelirken demiştim arkadaşımızın oğlunun nişanı var. Biz bohça yapıyoruz. Siz konuşun, müzik tutturacağım, tamam mı?
Ayşe bu seccade mi? O da seccade mi?
Evet. Bakın arkadaşlar.
Güzel geçirmişler bak.
Onu bit pazarından aldım bir adamdan, arabaya da biri verdi ki Kadir'e de koydum bir adamı daha bulamayız.
Biz hep arkadaşlarımızın böyle çocuklarımızın bizimkini de yaptılar. Bohçaları yaparız böyle bakın.
Annem böyle işleyip böyle geçirtirdi işte.
Şu anda şimdi artık valizler
Serhan da var benim.
Ben iğneden yaptırdım.
moda.
İğneden işte.
Bakın bir valiz düzdük.
Meltem'inki.
Şimdi bunlara havlular,
Kadir'e de verdim ki o da geri mi miydi?
Hadi bakalım havlusu seccadesi iğneden.
seccadeler.
Bulursam adamı gene alacağım onu.
Evet. O sadece havlu seccade mi olacak şimdi?
Annem kaça yapıyor şeyi, iğne takımını?
Annem bilmiyorum ki ama şu an yapmaz.
Dantel takımını.
Yapamaz zaten artık.
Hmm.
Artık yapamaz.
Evet arkadaşlar.
Ama var yengem falan yapar.
Oya bir şey yapıyor mu Zehra?
Kaça yapıyorlar mesela? Bir sor bakayım.
Sorayım sana ben.
Böyle böyle bakın böyle
İğneden yatak takımı. Etek
İğneden şey
havlu takımları.
olmuyor zaten artık.
çarşaf oluyor.
Çarşaf oluyor.
Zehra nasip olmadı. Onları buldum. Eşap koyamadım. Ha.
Ayşe bu yatak örtü takım değil mi?
He.
Aha.
Örtü takımı çok güzelmiş ama.
Eşarp da işte kaynamda var ama tvil.
Çok güzel. Evet arkadaşlar.
Almina vardı. Yine getirdi.
Almi, Almina
Güzeldiler.
Nişanımız var inşallah.
istemiyor. O şey aldı ya şuradan.
He.
Ee, kozmetikleri,
Şal takıyor.
O zaman tamam.
şeyleri oraya koyarız.
Tamam.
Yok Gülbent dedim hani.
Bunu o zaman havluyla tamamlayalım mı?
Ya düşünüyorum havluyla tamamlayalım bak o zaman burayı.
Aynen orası hep havlu yeri oldu.
Şu şu başörtüleri.
Şu da seccade seti ama. O seccadeyi ver.
Secca evet o da seccade.
Onu aslında en altına yerleştirsek şunu koymayacak abla uzun olursa da.
Melek parfüm takımı alın diyor. Ha bunları koymayalım o zaman.
Arkadaşlar bitince tekrar göstereceğim inşallah.
Bak bak bak. Aa, şeyler nerede Ayşe?
O parfüm
Şimdi çikolatalar hazırlanmış.
Koyduk da şey olsun.
Tabii ki tabii bir sürü hazırlanacak var. Şimdi şöyle parfüm paketi.
Ha şurada aldı diyor parfüm takımı.
Ama onda durdu mu şeyleri de gidiyor onların tarihi gidiyor yenge.
Masanın üzeri komple şöyle hazırlanacak arkadaşlar.
Kendim kullanırken sen ısmarlattırmıyorum.
Tamam da tarihleri gidiyor. Koy gitsin. Sen öbürlere saklayayım dersen şey yapma.
Ama bu öbürlere değil, kendim kullanayım o parfümü.
Ha, kullanırsan
Düşünüyorum.
Şu kısım boş işte. Sıkıntı orada.
Ya ablalar.
Kur'an-ı Kerim bunu
Evet arkadaşlar. Böyle bütün artık
Şurada bir
beyazımızı ne yaptık?
paketledik. Paketlemediklerimizi böyle valizlere koyduk.
Beyaz şurada. Amerika.
Ya Dings hier Story.
Arkadaşımız o kadar çok almış ki insanın gelin olası geliyor. Yüz bin kere maşallah. Şunlara bak şunlara. Of. Şunlar hep iğne oyalı, iğne oyalı. Hepsi de şöyle şöyle.
Ayşe makasını kaput ettim vallahi artık yani.
İğne oyalı hepsi de şey, şeylerin, havluların. Ta altında seccadeler var. Ta peçeteler artık doldurduk arkadaşlar. Paketleye paketleye yorulduk. Artık bunları valizlere doldurduk. Şimdi bittiği anda hepsini çekeceğim inşallah. Şöyle her tarafı duman dağıttık.
Anne.
Hanımlar halen hazırlanıyor.
Ya bak, tamam.
Sana çağırıyorum galiba.
Zehra şunu şöyle bir tutalım.
Bizim mahallenin cefakar hanımları.
Aşağısından, aşağısından. Şuradan tut.
Bir buket çiçek veriyorum. Evlilik teklifi diyor da bana. Arzu etti bana.
Evet.
Heh, tamam.
Evet arkadaşlar, az önce anlatmıştım size. Ee, e, arkadaşlara maşallahları var. Yüz bin kere maşallah. Bizimkiler de aynısı yaptılar.
Alayım tülbenti.
Allah razı olsun hepsinden de. Melek, Zehra, Hava, Ayşe kardeşimizin gelini Tülay. Allah razı olsun, ellerine sağlık.
Ay çok güzel oldu. Ah, şöyle şimdi bak işte.
Allah razı olsun.
Bakın şöyle üç tane valiz hazırladık gelinimize. Hepsini böyle paketlemeyelim dedik. Bazen dışarıda olmayacak şeyler olduğu için onları valize, valizledik. Şöyle bornoz takımı paketledik. Evet arkadaşlar. Şunlar patik bohçamız. Komple patik bu.
Ne olacak da parfüm bunlar?
Evet arkadaş Zehra. Telif, telif midir nedir? Böyle şeylere telif geliyor müzik. Şimdi video çekiyorum ya.
Bunlar şimdi bunu alır da.
Video çekiyorum ya.
Hastane abi telif geliyor.
Aha.
Tamam, özür dilerim.
Yok yok önemli değil. Arkadaşlar bunlar da dülbent çeşitlerimiz. Bakın. Şimdi paketlediğimizde şöyle çok çok güzel. Hepsi iğne oyalı dülbentlerimiz. Hiç yoksa on tane on tane var mıydı Ayşe?
Kaç tane bu?
on tane vardı herhalde. Evet.
Onunla bak şey etmediler ama koy.
Şu da yine takım komple yatak örtüsü takımı şöyle dantelli gelen arkadaşlar.
Ne diyeyim, hiç olsaydı. Bileğimize ısmarladı. Bana veririm olsun.
Şimdi paketin içinde olduğundan pek görünmüyor. Şu yine komple e, havlu takımı, hazır havlular. E, iğne oyaları valizlere koymuştuk, göstermiştim. Evet, çikolata e, sepeti komple.
Şu bana gülüyorlar. Çikolata diyorum ya. Kurabiye, kurabiye paketi. Sepeti yani. Bakın şöyle çok güzel, çok hoş oldu.
Ya da tatlılar gelecek.
Maşallah maşallah.
Bu sadece şey, evet.
Daha bunlar üçte biri aparatif diyelim.
Helvası geldi.
Yok, aparatif demeyelim.
Helvası böreği var.
Aynen öyle. E, bu da böyle karyolu takım arkadaşlar. Yastığıyla nevresim takımı.
Bu sadece çeyiz.
Çeyiz. Bazen kelimelerimiz yanlış yere gidiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şunlar yine böyle değişik değişik e, çikolatalar. Raffaello'lar değişik değişik. Yine orada kurabiye paketimiz var komple.
Benim. Yok Zahra nereden tanıyor?
Şu da komple karışık e, şeker paketimiz arkadaşlar. Bu şekilde elhamdülillah böyle hazırlandı. Dediğim gibi daha şeyler, e, su börekleri, tatlılar. Daha ne yapıyoruz Ayşe?
Fatma da Tuğba hazır.
Helva.
Aa bak Tuğba hazırladı ya bu da.
Helva. He maşallah maşallah. Bak gelinlerimiz orada da ayrıyeten hazırlamış yine tekrar.
Daha Fatma da tatlı bir şey var.
Maşallah. Hı.
Yok helvalan şey.
Çok güzel.
Çikolata o gene.
Rabbim inşallah tamam dersin arkadaşlar.
Çikolata bir daha. He, o da yaptı. Fatma da şey oldu.
Çok güzel merak ediyorlar böyle.
Hepsi aslında var ya şey yapmadı.
E, insan merak ediyor evlatlar için.
Kuru yemiş tabağı.
Rabbim inşallah evlatlarımıza her şeyin hayırlısı nasip etsin.
İçine de
Baksanıza çok güzel.
Duygu meyve tabağı da hazırladı.
Maşallah. Ay, evet diyecektim meyve tabağı yok mu diye. Tamam bu da vardır da.
Meyve tabağı da
Zikriye de yaptı ya.
Maşallah maşallah maşallah.
Ağzı kimin o da şey etti, kiraz yaptı, çikolata yaptı, bayram.
Maşallah.
Celal onları dedi, eyvah o da orada.
Maşallah. Çok güzel. Allah razı olsun. Çok güzel. Allah razı olsun arkadaşlarımızdan.
Ne şimdi? Yapma dedim, o yaptı, Celal onları dedi.